Şimdi sizden gelen sorulardan biri diyor ki arkadaşımız, kişisel gelişim mi, kitlesel gelişim mi? Değişim kişiden mi yoksa toplumdan mı başlar? Bence kişisel gelişim. Çünkü hani derler ya, bir atasözü var. Diyor ki herkes evinin önünü süpürürse her yer tertemiz olur. Doğrudur. Onun için biz iyi bir toplum istiyorsak, tamam mı? Gelişmiş, modern, mutlu bir toplum istiyorsak önce kendimizi geliştireceğiz. Hani şeyde de benim kitabımda da çocukların ne dedi? Süper Çocuk Yetiştirmenin Sırları diye ikinci kitabım var ya. Orada da mesela diyorum ki siz iyi çocuk yetiştirmek istiyorsanız önce kendinizi yetiştirin. Çok önemli. Siz kendinizi yetiştirmemişseniz nasıl iyi bir çocuk yetiştireceksiniz? Olamaz. Onun için iyi bir toplum istiyorsak önce biz üzerimize düşeni yapacağız. Biz kendimizi geliştireceğiz. Biz okuyacağız. Biz iyi kalpli olacağız. Biz merhametli olacağız. Biz insanları seveceğiz. Bu dünyada sadece insanların egemenliği olmadığını anlayacağız, bileceğiz. Diğer canlılara da yer var. Bunu da anlayacağız, yerleştireceğiz kafamıza. Onun için kendimizi geliştirmek için biz her gün çaba sarf edeceğiz. Onun için biz bu mantrayı yazıyoruz. Bugün daha mükemmel bizi yaratıyoruz. Benim için her gün yeni bir başlangıçtır. Her gün yeni bir şanstır. Her gün yeni bir olasılıktır. Ve bunların sonu gelmez. Bu olasılıkları, bu şansları, bu yeni başlangıçları gerektiği gibi değerlendirebilirsek muhteşem bir yarın yaratırız. Onun için kesinlikle biz kendimize düşeni yapalım. Ondan sonra da toplumdan geri dönüşünü görelim. Hoşça kalın.